Bugün sizler ile Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun genel durumunu ve milli mücadeleye hazırlık dönemini işleyeceğiz. Şimdi hatırlayacağınız üzere Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtilaf Devletleri yapmış oldukları gizli antlaşmalarla Anadolu'yu işgale başlamışlardır. Güneydoğu Anadolu bölgesini Fransızlar, e, Akdeniz bölgesini İtalyanlar, Ege bölgesini ise nedir? Yunanlar işgal edecektir. Özellikle İzmir'in işgal edilmesi İstanbul başta olmak üzere tüm Anadolu'da büyük tepkiyle karşılaşacaktır. Hele e, Yunan ordusunun İzmir'e çıkışı sırasında o zamanki gazeteci Hasan Tahsin, diğer adıyla Osman Nevres, Yunanlara ilk kurşun ne yapacaktır? Sıkacaktır. Bundan sonra ise Ege bölgesinde, Batı Anadolu bölgesinde Kuvayi Milliye adı verdiğimiz yerel halktan oluşan birlikler oluşacak. Şimdi gelin Kuvayi Milliye hakkında bazı bilgiler edelim. Kuvayi Milliye nedir diye soracak olursanız, Kuvayi Milliye Anadolu'da işgallere karşı halkın kendi kendine oluşturduğu sivil direniş örgütleridir. Bu oluşumda devletin herhangi bir e, desteği ya da oluşumda katkısı yoktur. Halk doğal bir refleks olarak ne yapacaktır? İşgallere tepki olarak Kuvayi Milliye oluşturacaktır. Peki Kuvayi Milliye niye oluştu derseniz, hatırlayın Mondros Ateşkes Antlaşması'nda Osmanlı ordusu terhis edilecek ve silahlarına el konulacaktı. Bunun sonucunda da ülkeyi savunan herhangi bir güç kalmayacaktır. E doğal olarak da halk kendi başının çaresine kendisi bakmak zorunda kalacaktır. Peki Kuvayi Milliye'nin yararları nelerdir diye soracak olursanız, özellikle işgallerin yavaş ilerlemesine neden olacak. Durduramasalar da hızlı bir işgalin gerçekleşmesini ne yapacaklardır? Engelleyeceklerdir. Bunun faydası ise işte kongrelerin yaşanması, T B M M'nin açılması, düzenli ordunun kurulması bir zamana ihtiyaç duyulduğu için bu zamanı Kuvayi Milliye ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Peki Kuvayi Milliye'nin özelliklerinden başka ne söyleyebileceğiz? Dediğimiz gibi tamamen halkın kendi oluşturmuş olduğu sivil oluşumdur. Bunun haricinde tüm ihtiyaçlar ne yapar? Halktan karşılar. Ayrıca T B M M'ye karşı çıkan isyanların bastırılmasında da yine Kuvayi Milliye etkili olacaktır. Bir başka madde ise özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde Urfa, Antep, Maraş'ta Fransızlara karşı büyük bir direniş sergilenecek ve Fransızların bölgeyi terk etmesinde Kuvayi Milliye'nin büyük bir etkisi olacaktır.
Şunu unutmayalım. Kuvayi Milliye bölgesel örgütlenmelerdir. Yani herkes kendi kapısının önünü koruma çabası içerisindedir. O yüzden de Ege'deki Doğu Anadolu'ya ya da Güneydoğu Anadolu'daki İç Anadolu'dakine ne yapmaz? Yardım edecek durumda değildir. O yüzden de bölgesel direniş örgütü şeklinde ne yapacaklardır? Örgütleneceklerdir. Peki Kuvayi Milliye'nin e, ne zaman kaldırıldığını söylersek düzenli ordunun kurulmasıyla birlikte Kuvayi Milliye kaldırılacaktır. T B M M açıldıktan sonra özellikle şunu fark edecek. Evet, Kuvayi Milliye işgalleri yavaşlatıyor. Fakat düşmanın yurttan atılması için yeterli değildir. Bunun için organize bir askeri örgüt yani düzenli ordunun kurulması gerektir. Düzenli ordunun kurulmasıyla birlikte de Ege bölgesinde ve diğer bölgelerde de daha çok ne olacaktır? Düzenli orduya geçilecektir ve Kuvayi Milliye birlikleri tasnif edecektir. Sadece Güneydoğu Anadolu bölgesinde Kuvayi Milliye birlikleri varlığını sürdürecek ve Fransızlarla büyük bir başarı sağlayacak ve Fransızların bölgeden çıkarılmasını sağlayacaklardır. Peki en tanınmış Kuvayi Milliyeciler kimlerdir diye soracak olursanız
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine düştü aklıma. Nazlı da yarim yine yine düştü aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya aman aman. Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum.
Ortada boylu bir güzele vurgunum. Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum.
Şimdi gelin e, Anadolu'da daha çok e, yabancı devletler tarafından hazırlanmış olan raporları görelim. Bu raporların amacı nelerdir ya da hangileridir diye soracak olursanız ilki Amiral Bristol raporu. Bu rapor Batı Anadolu için hazırlanmış bir rapor olup Türklerin bölgede çoğunlukta olduğu ve katliamların Yunanların sorumlu olduğu belirtilmiştir. Aslında bölgeye Amiral Bristol ve heyetini çağıran Yunanlardır. Nedeni ise yetişin, Türkler bizi burada katlediyor. Ayrıca bölgede biz çoğunluktayız, yaptığımız işgalde yasaldır diye belirtmiştir. Ama Amiral Bristol raporu bize gösteriyor ki yapılan işgallerin haksız olduğunu ve Türklerin haklılığını tüm dünyaya tanıtan ilk rapor budur. Ayrıca General Harbord raporu vardır ki bu rapor A B D heyeti tarafından hazırlanmıştır. Doğu Anadolu için hazırlanmış olan bu raporda Ermenilerin haksız yere bölge işgal ettiği, yine bölgede Ermenilerin azınlık durumda olduğu ve Türkleri katlettiği ne yapacaktır? Bildirilecektir. Bunun haricinde bu raporda yine A B D içinde bölgeyi ya da Anadolu'yu A B D mandası için yeterli kaynağa sahip olmadığını, o yüzden de bu bölgeyi işgal ya da mandater olarak yerleşmenin uygun olmayacağını da bu raporda belirtmişlerdir. Bir başka rapor ise Milne raporudur ki Batı Anadolu'da Türkler ile Yunanlar arasında bir sınır oluşturmasını savunan raporda Yunanları koruduğu için Türkler tarafından bu rapor kabul edilmemiş ve uygulanmaya da konulmayacaktır. Sıradaki konumuz ise cemiyetler. Şimdi Anadolu işgale başladığı zaman itilaf devletleri demin de söylediğimiz gibi silahlı direniş olarak Kuvayi Milliye kurulmuştur. Ayrıyeten Anadolu'nun her yerinde ne yapacaktır? Mitingler ve gösteriler de başlayacaktır. Bir taraftan da bölgesel Kuvayi Milliye'yi desteklemek için, halkı organize etmek için de cemiyetler kurulacaktır. Şimdi cemiyetleri biz temelde ikiye ayırıyoruz. Yararlı cemiyetler ve zararlı cemiyetler. Zararlı cemiyetler de kendi içerisinde ikiye ayrılmaktadır. İlki azınlıkların kurmuş olduğu cemiyetlerdir ki bunların amacı Anadolu'da ve istedikleri yerlerde kendi devletlerini kurmaktır.
İşte gayrimüslim ya da azınlıklar dediğimiz bu kesimin ilki Rumların kurduğu cemiyetlere bakalım. İlki Etniki Eterya, sonrasında ise Mavri Mira, Pontus Rum Cemiyeti ve Kordos Cemiyeti bulunmaktadır. Etniki Eterya ve Mavri Mira Cemiyeti Anadolu'da Marmara'yı da içine alacak şekilde Ege bölgesiyle birlikte Büyük Yunanistan'ı gerçekleştirme fikri için kurulmuş olan cemiyetlerdir. Ve bu fikre Megalo Idea adı verilmiştir. Diğer adıyla Bizans'ı tekrardan diriltme. Bir başka Rumların kurmuş olduğu cemiyet ise nedir? Pontus Rum Cemiyeti'dir. Bu cemiyetin amacı ise Karadeniz'de Pontus Rum Devleti'ni kurmaktır. Diğer bir Rum cemiyeti ise Kordos Cemiyeti'dir. Bu cemiyetin amacı ve görevi ise Yunanistan'dan Anadolu'ya Rumları getirerek yerleştirmektir. Neden derseniz amaç şudur. Özellikle Ege ve Marmara bölgesinde Rum nüfusunu arttırarak Wilson ilkesine dayanarak ne yapmaktır? Bu bölgede çoğunluk olduklarını kanıtlamak ve bu sayede de kendi devletlerini Megalo Idea dediğimiz Büyük Yunanistan'ı kurmayı amaçlamışlardır. Ermenilerin kurmuş olduğu cemiyetler ise Hınçak, Taşnak, Zaven Efendi Cemiyeti, diğer adıyla Ermeni İntikam Alayları Cemiyeti'dir. Bu cemiyetin amacı da Doğu Anadolu bölgesinde Türkleri katlederek ya da göçe zorlayarak bölgede çoğunluğu oluşturmak, bu sayede de hem Wilson ilkesine dayanmak hem de Mondros'un yirmi dördüncü maddesine dayanarak Büyük Ermeni Devleti'ni kurmaktır ki bunların görüşmesine ya da görüşüne ise şu ad verilir: Megalo Ermenia, yani Büyük Ermeni Devleti'ni kurmaya amaçlar. Bir başka grup ise Yahudilerin kurmuş olduğu cemiyettir. Alyans, İsraelit ve Makabi cemiyetleridir. Bu cemiyetlerin amacı ise Kudüs merkezli İsrail devletini kurmaktır. Zararlı cemiyetlerin ikinci bölümünde ise milli varlığa düşman dediğimiz cemiyetler vardır. Burada e, neden zararlı cemiyetler diyoruz? Çünkü Anadolu'daki kurtuluş çabalarını engellemek için çalışmalar yapmıştır. Mesela ilki Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası ya da cemiyeti. Bu cemiyetin amacı nedir? Padişah önderliğinde kurtuluşu sağlamak ve bunun haricindeki tüm çalışmalar padişaha isyan kabul edilmiş ve hepsini eşkıya olarak belirtmiştir. Yani Anadolu'daki mücadele tamamen isyan olarak gösterilmeye çalışılmıştır. Bir diğeri ise e, İslam ya da Teali İslam Cemiyeti. Burada ise halife önderliğinde kurtuluş amaçlamıştır. Ve bunun karşılığında tüm hareketler halifeye karşı isyandır, dinsizlikle hatta kafirlikle suçlanmıştır.
Bunları cezalandırmak için de İstanbul'da ne yapılacaktır? Fetvalar çıkarılacaktır. Mustafa Kemal ve temsil heyeti bu fetvalara karşılık Ankara'da e, Börekçi Rıfat Efendi ve etrafındaki kırk e, müftüden fetvalar alacak. Bu sayede de aslında İstanbul hükümetinin düşmanla birlikte olduğunu, dinsiz olanın kendileri olduklarını belirtecektir. Tarihte buna Fetvalar Savaşı adı verilmektedir. Bir başkası ise Kürt Teali Cemiyeti'dir ki İngilizlerin desteği ve kışkırtmasıyla Güneydoğu Anadolu bölgesinde kurmuş olan bir cemiyettir. Amacı bağımsız Kürt devleti kurmaktır. Bir başkası ise İngiliz Muhipleri Cemiyeti'dir. Bu cemiyetin başında e, dönemin sadrazamı olan Damat Ferit Paşa da bulunmaktadır. Amacı İngiliz manda ve himayesini getirmektir. Yani şu şekildedir. Biz Türkler olarak bu işi başaramıyoruz. Eğer İngilizlerin himayesine girersek hem gelişiriz hem de özgürlüğümüzü İngiltere ne yapar? Sağlamış olur. Buna karşılık Wilson İlkeleri Cemiyeti ise A B D mandasını savunmuş ve bağımsızlığın sadece A B D'nin koruması altına girebilirsek o sayede olacağını belirtmişlerdir. Hürriyet ve İtilaf Fırkası ise İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne karşı kurulmuş olan bir cemiyet olmasına rağmen Anadolu'daki milli mücadeleyi de yine İttihatçıların başlattığını, o yüzden de bunlara karşı gelinmesi gerektiğini belirten zararlı cemiyetlerden bir tanesidir. Evet arkadaşlar, bugün milli mücadeleye hazırlık konusunun ilk bölümünü tamamladık. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.